Herkese merhaba arkadaşlar. Neyi yapacağız? Şimdi gene dosya ve eklentilere girelim. Çünkü o pluginimizi oradan ekleyeceğiz. Bu bizim önceki serverimiz. Evet, girdi. Bunlar zaten üç tane eklemiştik. Ondan sonra kendisi ekliyordu gene üç tane falan. Tabii iki tane de sonradan eklemiştik biz. Şimdi buraya bu anne yazdık mı zaten? Evet, bu Announcer. Buna giriyoruz ve en üst sürümü indiriyoruz. Bakalım yüklendi, tamam. Şimdi sunucumuza geçelim ve başlatalım. Ben önceden başlatmamıştım. Birazcık zaman isteyecek büyük ihtimalle. Bakalım kaç dakika istiyorsa bekleyeceğim. Videoyu durduracağım ben. Evet, başlat. elli dakika mı? Çok dedi ya. elli dakika. Tamam, ben videoyu durdurayım. Sonra az kalınca yani başlarken ben devam ettiririm. Geldik gençler, kendime de ok verdim. Şimdi hemen transfer çekelim. Yani ya şöyle inşallah dışarıdan sesler gelmiyordur. Kendimize de game mode verdik. Evet, tamam, burada yapmıştık zaten birkaç bir şey. Ve bu ne? Bakalım eski komutlar. Aynen çalışıyor eskileri. Ne ya? Ne değişmiş? Neyse, şimdi biz şuna geçelim. Yani şimdiki komutumuza geçelim. Şurada kendimize küçük bir alan oluşturalım. Yani ayakta duracak yani. Şöyle çekiyordunuz. Hem komutlar göstermiş olurum eskisinde. Bir de buraya sağ klik yapıyordunuz. Slash set istediğiniz şey. Mesela ben taş istiyorum. Bir yazıyorum. Taş geliyor. Veya İngilizcesini yazınca da oluyor. Şimdi bugünkü konumuza dönelim. Gençler, burada bir sıkıntı vardı. Ben onu değiştim. Bakın anonsu verdi. Yok, help olarak bakın dedi. Biz şimdi anons listesine bakacağız. Anno once list yazıyoruz. Bakın iki tane var. Şimdi biz bunları silelim mi? Delete iki yazıyoruz. iki silindi. Bakalım şimdi var mı? Bakın yok, iki yok. Şimdi biri silelim. Evet, bir de gitti. Yani bakın şimdi hiç yok. Ama eğer siz direkt biri silerseniz, yani demeyin ki olmuyor, ikinci silinmiyor diye. Çünkü biri sildiğiniz zaman ikincisi bire geçecek. Şimdi oluşturalım mesela. Dur. Anonce A D D anons, yani bu Türkçesi anons. A D D Shift pardon yani Shift altıya basıyoruz. Bu işaret çıkıyor. Sonra da rengi. dört yazarsanız herhangi bir renk geliyor. Rengini bilmiyorum. Buraya da ne yazmak istiyorsunuz? Mesela M P server yazalım. Mesela şu an oluştu. Bakalım listemize. Bakın burada var. Kırmızı renkteymiş. Gidip buraya mesela bir daha yazabilirsiniz. Aynı renk mesela bir olsun. Buraya ne yazın? Hoş geldiniz yazalım mesela. Hoş geldiniz. Olmadı. Yani şimdi bakın evet otomatik mesajı yazdı. Burada rastgele bordo mavi geldi. Ben de Trabzonsporluyum. Gördüğünüz gibi buraya otomatik mesajı attı. Şöyle gözüküyor zaten şurada. Ayrıca gençler, bir saniye yanlışlıkla yukarı kaydettik. Bir de burada anon yani announcement yazmasını istemiyorsanız onu da değiştirebiliyorsunuz. Yine şöyle anons buraya bir de X. Bir de ne yazmak istiyorsunuz mesela ben server yazacağım. Oldu galiba. Şimdi bekleyelim, ben yazınca devam ettiririm. Evet gençler yazdı. Şurada gözüküyor server, M P server yazdı. Ondan sonra da yağmur yağınca ben yağmuru durdurdum. Gördüğünüz gibi bu kadardı yani. Bu arada benim normal ismim de Y G O. Neyse gençler, bu bölümün burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone olursanız abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.